Çılgın şarkiler. Evet, evet, evet. Yine beraberiz. Yine beraberiz. iki bin yirmi beş yılının son videosu. Evet. iki bin yirmi beş yılında neler yaptık? Hızlıca bir göz gezdireceğiz. Arabalara kaç para harcamışız? Kaç tane araba almışız? Ne almışız? Hayatımıza kimler girmiş, kimler çıkmış? Yol geçen anı gibi abi. Dışarıda bu arada yağmur yağıyor. Kulaklıkla dinleyenler duyabilir. Pıtır pıtır sesler geliyor. Tavan arası burası. Öncelikle iki bin yirmi beş yılında beni yalnız bırakmayan, videolarımızı izleyen, like atan, yorum yapan, bizimle olan bütün herkese sonsuz teşekkürler. Mutlu olduğum bir hobim vardı. Sizlerle daha güzel oldu. Yani kendimi yalnız hissetmiyorum. Araba sayımı yapamadık. <laughs> Zamanında yapamadık. Araba sayımını yapamadık. Olmadı çünkü çok fazla koşturmaca var. Bir yandan bebek, aile, YouTube, iş güç derken sayamadık abi. Yani burada nasıl sayacaksın bunu? Ama iki bin yirmi altıda bunu gerçekten ilk aylarda yapacağız. iki bin yirmi altıda çok farklı projelerim de var. Bunlardan zaman zaman bahsedeceğim. Sizi çılgın içerikler bekliyor. Ben çılgın şeyleri severim. Ve şimdi neler yapmışız, neler olmuş onlara bir göz gezdireceğiz. Bilmediğiniz şeyler de vardır belki. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bu olayları yakından takip ediyor. Mesela Mesut Bluetooth Instagram hesabını takip ederseniz ilk siz görürsünüz. Hazır mıyız? Ayrıca şu an burada yüz bin plaketi de var, onu da göstereceğim. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı da unutma. Desteklerinizi bekliyorum. Unutan arkadaşlar varsa ücretsiz abone olabilir abi. Küçük çılgın şarkılar bilhassa. iki bin yirmi beş yılında YouTube'da toplam elli bir milyon görüntülenme almışız. Boyutunu şöyle söyleyeyim. Kanalımız yaklaşık dört yıldır aktif. dört yılda toplam yetmiş beş milyon bir izlenmemiz var. elli milyonu bu seneden. Yani iki bin yirmi beş çılgın geçmiş. Ama daha çılgın geçecek. iki bin yirmi altı çok fena. Çılgın şarkılar videolarımızı toplamda sekiz yüz doksan bin saat izlemiş. Yani bu yüz iki seneye falan denk geliyor. Hesapladım yani yüz iki sene boyunca aralıksız Mesut Bulut videosu oynarsa buna denk geliyor. Çok çılgınca. Ve iki bin yirmi beş yılında aramıza toplamda altmış iki bin üç yüz tane çılgın şarkı eklenmiş bu sene. Yani Instagram hızlı artıyor. Bunu herkes biliyor. Instagram gerçekten kolay artan bir sosyal mecra. YouTube biraz daha zor, bilen bilir. Bu yıl yüz otuz beş tane uzun video atmışız. yüz otuz beş tane video. Bak elli iki haftadan hesap et. Bir senede elli iki hafta. Ayrıca bunların yanında da yüz yirmi yedi tane kısa video atmışız. Shorts videoları. Toplamda iki yüz altmış iki video. Bu da haftada beş videoya denk geliyor. O kadar attık mı lan biz? Evet, öyle bir şey. Evet. Rakamlar burada. Bu yüz otuz beş tane uzun videodan toplamda kırk beş tane set incelemişiz. kırk beş set ne demek ya? Az buz gibi gözüküyor da yani dönüp baktığında biz ne yapmışız lan diyorsun. Ayrıca on üç tane yetmiş ikili koli açmışız. S T H çıktı mı? Ah çıktı. Çıkmadı abi. Bu sene de S T'yi bulamadık. Koleksiyonda neler olmuş? Abi heyecanlı kısım geliyor. Bak hareketlerim değişmeye başladı. <laughs> Hareketler gerçekten değişiyor ve şu an ne formindi lan? Bir şey salgılıyorsun ya, Bir şey ne, her neyse bir şey salgılıyorum şu an. Zar. <laughs> Sayılar çok fena. Gerçekten fena. Fena, fena, fena. Herkesin merak ettiği soru, Instagram'da da anketini yaptım. Bu sene koleksiyonumuza kaç parça ürün eklenmiş? Süre başladı. Yorumları alalım. Bilen bir kişiye bu sefer yok, hediye yok ya. Daha güzel şeyler yapacağız. Figür ve araba toplam. Geliyor, hazır mısınız? Tam tamına bin dokuz yüz otuz altı parça eklenmiş. Bu gerçekten fazla. Biraz daha detaya inersek en fazla neler eklenmiş ondan biraz bahsedeyim. Sayı olarak en fazla Hot Wheels Regular ve uzun kart karışımı. Toplamda dokuz yüz altmış tane regular uzun kart almışız. Ve toplamda iki yüz otuz tane Hot Wheels Premium almışız. iki yüz otuz tane ne abi? Ve daha tuhaf bir şey geliyor. bir otuz iki ölçekler var ya, bu çek bıraklar, Jada'ların bir otuz ikileri falan, o kategoriler. R M Z, Sticot, Kinsmart, Veli falan. Onlardan da abi yüz yirmi bir tane almışız. Gerçekten iyi. Dördüncü sırada da Mini G T'ler var. yüz yirmi tane Mini G T almışız. Bir senede yüz yirmi tane Mini G T. Diğer şeylere de değinecek olursak kırk tane Racerverse almışız. sekiz tane Inno altmış dört, otuz altı tane Tarmac, on üç tane Kaido, altı tane Lego mini figür, bir tane Monster Truck, on tane Green Light, altı tane Jada Diorama, dokuz tane Lego Formula, iki tane Pop Race, üç tane Ninja Kaplumbağa figür, kırk beş tane farklı figürler, kediler, mediler, ıvır zıvır karışık. Onlardan ayrı dört tane D C figür, bir tane kumandalı, sekiz tane bir yirmi dört ölçek, bir tane bir on sekiz, on tane Maisto küçük, elli beş tane Matchbox, seksen beş tane Majorette, altı tane Minecraft, sekiz tane Cartoonit küçükler vardı ya, üç tane Mattel Brick Shop'un araçlarından, üç tane Stumble Guys, on bir tane Bruder iş makinesi, on beş tane hamburger oyuncağı, dört tane Disney Pixar Cars, altı tane Mario Kart, üç tane parmak kaykay, bir tane Papo Dinozor, altmış iki tane Jada Nano figür ve araba karışık. Yani ve sayamadığımız bebek oyuncakları, ıvırlar zıvırlar, bir sürü daha şey var. Toplamda dediğim gibi bin dokuz yüz otuz altı parça. Tabii iki bin yirmi beşte yine çok çılgın şeyler oldu. Mesela Ocak ayında doksan bin aboneye ulaşmışız. Kronolojik bir hareket geliyor. Mart ayında yüz bin aboneye ulaşmışız ve plaketimiz ve plaket. Evet, evet. Alkış bir alkış alalım. Ee, alkış, alkış, alkış. Evet. Bunun YouTube videosunu çekecektim ama ne bileyim çekmedim ya. Instagram'da paylaştım. Bunu almak da ayrı bir zorluktu. Yani gittik abi U P S'ye. Plaket orada ama veremiyorlar. Eve göndermeleri lazımmış. Eve gittik. Kargo geldi. Bir şey oldu. Bir şey ödedim. Notere gittim. Lan ne oluyor? Ama abi değdi.
Gösterelim abi bunu. Böyle bir plaket abi. yüz bin plaketi. Evet. Bu benim için gerçekten önemli bir olaydı. Hep isterdim, hep düşünüyordum. Ulan bize de gelecek mi o plaket tarzı böyle? Nasıl oluyor lan? Duvara asacağız bilmem ne. Bu arada bunu bugün getirdim koleksiyon odasına. Yani şu an girdi. Sizle beraber. Ait olduğu yere geldi. Bunun tabi notu falan da vardı. Not da vardı. Üstünde de bir sünger falan vardı. Çizilmesin diye onları çıkarttık. Yani şu an kutu açılışı yapmadık yani. Bu arada yüz elli bine de ulaştık. Bunu gösterene kadar aramıza elli bin kişi daha katıldı YouTube'da. yüz elli bin olduk. Beni yalnız bırakmıyorsunuz abi. Allah razı olsun. Yani arkadaşlarımız yok etrafımızda. Yalnız takılıyoruz bu aralar ama siz varsınız abi. On binlerce minik çılgın şarkı. İrili ufaklı büyükler de var. Çok teşekkürler. Yakında da zaten iki yüz bin aboneye ulaşacağımıza inanıyorum. bir milyon plaketini de burada yine birlikte açacağız. Bu hatta before after yaparsınız. Bunu kesersiniz. mister Beast gibi hani onun böyle videosu vardı ya. Devam edelim. Mart ayında yüz bin olmuşuz. Tabii plaket biraz gecikmeli elimize ulaştı. bir iki ay oynamıştır belki, bilmiyorum. Ve Nisan ayında Çınar doğdu. dört dört iki bin yirmi beş, dört dörtlük bebek. Yiyor, içiyor, sıçıyor. Şu anda sekiz buçuk aylık. Güzel bir şey bu arada. Baba olmak güzel yani. Çocuk geldiğinden beri daha çok sapıttım. Hareketlerim daha çok. Hani diyorlar da çocuğu olunca bir ciddiyet yok. Yok abi. Olduğun gibi hareket edeceksin. Bak beni küçükler de izliyor, büyükler de izliyor. Beni tanımayan adam mesela ilk gördüğünde oğlum ne yapıyor lan bu hareketlere bak falan diyor. Yani tanımıyor çünkü. E ben de olsam ben de öyle derim. Ne yapıyor lan bu hani kaç yaşında adam, ama öyle değil işte. YouTube kanalım yokken de yine çok çılgın hareketlerimiz var, videolarımız var. Hatta amacı olmayan gruba da selamlar. Amacı olmayan grubun üyesiydik. A O K'ta çok troll videolarımız vardı. Küçüklükten gelen bir şey. Çocuğun olsun, yok bir evlen bilmem ne, onlar hikaye. Çocuk geldi, daha çocuk olduk. Animasyon filmlerine başlayacağız. Büyüsün biraz. Arabalar, oyuncaklar, oynamalar devam. Çocukluğuma, bebekliğime tekrar dönmek istiyorum. Ha, benim için yeni bir sayfa bu. Bu videoyu da büyüdüğünde izlersin Çınar. Sana buradan sevgiler. Not almışız bu arada. Mayıs ayında yüz bin plaketini almışız. Mart'ta yüz bin olmuşuz. iki ay sonra da plaket elimize ulaşmış. Ayrıca Mayıs ayında yüz on bin abone olmuşuz. Yani yüz on binken yüz bin plaketi gelmiş. Ve Mayıs ayında yine Mattel bana ve Çınar'a ilk hediyesini göndermiş. Bu gerçekten benim için önemli bir olay. İlk işbirliğimi de ilk babalar günümde babalar günü aktivitesi olarak almıştım. Mesela çok güzel şeyler ama tarifi olmaz. Haziran ayında yüz yirmi bin aboneye ulaşmışız ve burada notlarımda yazıyor Mattel ile işte Toy Shop Babalar Günü etkinliği. Yine orada Emre Mutlu abimiz var bizim. Emre Mutlu. Orada bir araya geldik. Güzel bir insan. Bu hobinin de getirdiği bazı güzellikler arasında bunlar da önemli abi. Temmuz ayında Hobbies World mağazası açılmış. Yani abi burada da mı Hobbies World ya, bıktım ya. Şöyle söyleyeyim yani Hobbies World şu açıdan benim koleksiyon hayatımda önemli.
İlk videoyu çektiğim oyuncak mağazası orası. Bunu daha önce de söylemiştim hatta. Toys A Toys'tu. Telefonumla, kameram, kulaklık, işte dandik ekipmanlar gittik. Hot Wheels arabalar nereden alınır? Şu an YouTube'da en çok izlenen video odur. Sürekli oraya git gel git gel bir aile gibi olduk. Ben de bunu not aldım yani. Sadece bunlar değil bu arada. Çoğu şeyi not alıyorum. Mesela kaç kilometre yol gittim. Ne kadarlık benzin aldım. Tuhaf bir karakterim. Beni daha çoğu kişi aslında tanımıyor. İlginç şeylerim var. Onları da ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Ağustos ayında Legends Tour etkinliği olmuş abi. Bunu biliyorsunuz zaten. Legends Tour Türkiye'de ilk defa düzenlendi. Çok güzel bir etkinlikti. Daha önce hani yurt dışında oluyordu. Legends Tour etkinliği benim için de bir ilkti. Hayatımda ilk konuşmacı olduğum olay da oydu. Yani düşünsene, Türkiye'de ilk defa Legends Tour düzenleniyor ve ilk konuşmacı biziz abi. Yine aynı ay içerisinde Cevahir'de Bone Shaker etkinliği düzenlenmiş. Hatırlarsanız onu da şuralara koyalım. Bone Shaker'ı Cevahir'in ortasına getirmişler. Çılgın Şarkiler de oraya geldi. Onlarla çok güzel vakit geçirdik orada. Onu o şekilde canlı olarak görmek güzeldi. Bu arada Legends Tour'da da Doğan Kabak, Doğukan Manço, Ümit Erdim, işte Mattel'deki önemli isimler, tasarımcılar. Değerli insanlarla bir araya geldik. Eylül ayında yüz otuz bin aboneye ulaşmışız. Ve yine Eylül ayında Emre Uzunboy kardeşimiz. Her şeyi unuttum. Legends Tour'da Emre Uzunboy'la da ilk defa bir araya geldik. Emre beni filme davet etti. Kanyon'da Toy Story'nin bin dokuz yüz doksan altı ilk filmine. Öyle bir etkinlik, davet. Çok güzel oldu o da. Oturduk, eskileri yad ettik. Ve yine o ay Emre Uzunboy bizim eve geldi. Çekim yaptı. Çok güzel, keyifli zaman geçirdik. Ayrıca o ay yine Uras Benlioğlu geldi bizim eve. O da YouTube videosu çekti. Onunla da güzel vakit geçirdik. Ekim ayında Forum İstanbul Armağan Oyuncak'ta da bir Matchbox etkinliği düzenlenmişti. Hatırlıyorsanız orası yıkılmıştı abi. Yani çok büyük bir kalabalık vardı orada. Benim semtimde abi. Bayrampaşa hayırdır lan? Bayrampaşalı çılgın şarkiler, Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi Esen, bütün semt, etraftaki semtlerden geldi adamlar. O etkinlikte de mesela ilk defa ismim bir afişte yer aldı. Bu da güzel bir şey abi. Yani o afişi de gittik aldık, evde kayınvalidenin evinde duruyor. Evime yer yok ki koyacak. Ve yine o ay Mattel Brick Shop bana araba gönderdi. Onu Özge ile birlikte yaptık. Çok zordu ama güzel bir modeldi. Bu tarz şeyleri seviyorum. Kasım ayında yüz kırk bin aboneye ulaştık ve o ay İstinye Park'ta Hot Wheels F bir etkinliği oldu. Orada da konuşmacıydım. Yine Doğan Kabak, Doğukan Manço abimizle orada çok güzel, keyifli vakit geçirdik. Ve yine Kasım ayında Monster Bilgisayar böyle bir davet düzenlemiş. Onu da paylaşmıştım aslında. Oraya da gittim. Yine orada önemli teknoloji kanalları vardı. Oyun kanalları vardı. Bir bilgisayar toplamayı düşünüyoruz. Hani bir oyun camiasına geçiş yapabiliriz. Çünkü çok istediğiniz bir şey aslında. Oyun videosunu ben de seviyorum abi. Vakit olsa onu da oynarım, yaparım. iki bin on sekiz model bir bilgisayar kullanıyorum. iki bin on sekizde topladım sekiz bin liraya. Onu değiştirmenin vakti geldi ama. Laptop bile yok bende. Hiç olmadı laptop.
Ve bu arada Kasım ayında şeyi unutmuşuz. Çorlu'da Toys A Toys etkinliği vardı. Çorlu'ya gitmiştik. O kadar insan oraya nasıl geldi ya? A V M hınca hınç. Abimle beraber motora bindik. Basa basa geldik. iki saat boyunca fotoğraf, imza, video, fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Çok güzeldi yani. Çorlu'ya benim için değişik oldu. Hava aldık. Etkinlik bittiğinde direkt İstanbul'a dönmem gerekiyordu. Başka bir etkinlik vardı. Oraya yetişmem gerekti. Yani Çorlu'da yemek bile yemedim hatta. Yemek ye dedi Ahmet abi. Direkt bastık çıktık. Ve Aralık ayı, yani bu ay. Bu ay neler oldu? yüz elli bin aboneye ulaştık. Ayrıca Kültür Çetesi YouTube programında konuk olarak biz çıktık. Kara Surat'la birlikte onu da yayınladık, pek izlemedi. Niye izlemiyorsunuz oğlum? Gayet samimi bir ortam vardı. Mükemmel komik olaylar konuştuk. Onun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Gözünden kaçmıştır. İzle. Güzel. otuz beş dakika. Komedi tadında ben Kirli Hakan taklidi falan yapıyorum. Kaçırma onu. Yine bu ay Sunay Akın beyefendinin Oyuncak Müzesi'nde Mattel'in sekseninci yılını kutladık. Ayrıca Oyuncak Müzesi'nin de yirminci yılıydı. Orada da yine önemli isimler var. Arda Taçalan gelmiş. Kerem Kazaz var. Mösyö Taha. Oyuncak Müzesi'ni gezdik dolaştık. Sunay abiye dedim sana Barbie hediye edeceğim bin dokuz yüz altmış altı. Bazı Barbie bilginleri, Barbie uzmanları daha doğrusu onun altmış altı model olmadığını, seksenli yıllara ait olduğunu söyledi. Arkasındaki kalıp başka bir şeyin yazısıymış. Baya karışık işler. Ama ben onu altmış altı model olarak hediye ettim. bin dokuz yüz yirmi bir olsa yine verirdim. Düşünsene abi, oyuncak müzesinde senden bir parça var. Onun ait olduğu yer orası. Sunay Ahmet'e selamlar, yaptığı işler gerçekten güzel. Bu koskoca senede bunları yaşamışız. Her şeyi gerçekten not alıyorum. Bu arada başta demiştim işte oyuncaklara kaç para gitti onu unuttuk. Yani bu oyuncakları şu an almaya kalksan altı yüz bin lira ortalama gider. bin dokuz yüz otuz altı parça. Ama iki bin yirmi altıda gaza gelme veya gövde gösterisi değil. Amacım üç bin parça düşünüyorum. üç bin parça koleksiyona eklemeyi düşünüyorum. Abi nereye? Nereye? Bu odayı önce toplayacağız. Sonra bakacağız, bir şekilde yapacağız ya. Sohbet muhabbet tarzında oldu bu video. Anlattıklarım en azından benim için değerliydi. Siz de değerli gördüğüm için bu verileri paylaşmak istedim. Ne yapacaktım? Kağıdı kıvırıp uçak mı yapacaktım? Sizle paylaştım abi. Koleksiyonda özetleyeyim. Şimdi gençler, biz buraya arabaları dizdik. Alt kısımdakiler regular ve uzun kart. Şuradaki rafa kadar bak, görüyor musun rafı? Burası hani Majorette, Matchbox, Hot Wheels karışık. Aradaki kısımda premium modeller var. Ortada yine bir mini G T. Buralara ekstra raf gerektiriyor. Ya buralar daha fazla araba almaz yani. Şuraya kaç sıra daha koyacaksın? En fazla iki yüz tane daha araba alsın şurası. Burasının sonuna geldik, onu söyleyeyim. Burada Marvel figürlerimiz var. Bunlar da taşmaya başladı bak. Yan tarafta da Marvel var. Az önce Marvel dedim, şimdi Marvel. Burada da yine figürlerimiz var. Bir karışıklık bak. Action Man'ler devrilmiş. Ekstra Action Man'ler var. Açmadığımız çok fazla oyuncak var. Açmadığımız çok fazla kapalı kutu var. Mesela bak şunlara bak.
Açacak vaktimizin olmadığı birçok model var ve hani bu bir şov değil. Unuttuğum arabalar var. Gerçekten mesela şu an evde ufak bir tura çıksak ya unuttuğum arabaları göreceksiniz. Mesela şu kutunun içinde incelemediğimiz setler var. Şu arabalar, bak bu seti mesela açmadık daha. Sene bitti. Burada bir sürü tarmaklar var. Kaidolar var evde. Birisi hala Fast Wagon seti diyordu bak. Daha onu açmadık. Burada yine koliler var. Kutular var. yetmiş ikili koliler var. bir otuz ikiler var yan tarafta, onları da buraya koyacağız. Yine bir yirmi dört, bir on sekiz modeller. Burada da yine bir yirmi dört modellerimiz var. Ayrıca Jada'nın dioramaları var. Kaç tane sayısını bilmiyorum. Bunları daha açmadık. Bruder koleksiyonu aldık. on tane yirmi tane oldu. Bunları daha incelemedik. Bunları buradan çıkarttım. Neden? Mini G T dizelim dedik. Bak Mini G T'ler var orada. on beş tane. Buradaki tırlar mesela gözükmüyor. Buraya bir düzen lazım. Bu iki vitrini daha önce de söyledim. Bu iki vitrini şuraya alacağız. Bu iki tane gümüşlüğü de dışarı koyacağız ve böylelikle bu duvar açılacak ya, buraya da altı yüz tane arabanın sığacağı böyle raf yapacağız. Mini G T'ler falan, tarmaklar, innolar, kaydolar orada. Bir de dikkat ettiyseniz son iki ayda tarmak, inno, kaydo tarzı şeyler almaya başladık. Bu sene çok daha fazla eklenecek koleksiyonumuza. yüz yirmi tane Mini G T aldıysak iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda üç yüz tane alacağız. O yüzden burayla ilgili büyük bir şeyler yapmam gerekiyor. Mesela içeriye gidelim. Ufak bir tur, tur yapalım sizle. Hadi bakalım. İnsan burada yaşamaz. Burada mesela açılmış kutular var. Yani bunları geç hadi. Kutuyu açmışsın abi. Bunun neyini çekiyorsun? Burayı geç. Annemin yatak odasına girdim. Bak normalde ayıp. Böyle şeyler yapılmaz. Kutulu mini G T'ler var. Ve bunlar hani az buz şeyler değil. Bak hiç açmadığımız şeyler. Mesela bazı arabaları gerçekten bu bende var mıydı lan dediğim çok oluyor. Bak. Bunlar mesela daha açmadığımız Matchbox'ın dinozor setleri burada. Burada yüzlerce, bakın şöyle göstereyim. Bu kutunun içi komple regular, yani kaç yüz tane var bilmiyorum burada. Devam edelim. Mesela şurada bir tane kutu var. Ne varmış bunda bakıyoruz. Mesela bu. Bunu inceledik mi biz? İncelemedik. Bak Supra var. Bunlar ne? Hadi bak bunları incelemişiz. Bak burada bir tutam yine Mini G T var. Bak. Bak Mini G T'lere bak. Başka bir odaya girdik. Tarmaklar var. Şuraya bak. Bitmedi yani, bitti deyip arkana yaslanma. Merdivende ilerliyoruz. Bakın burada ne var? B B R bunlar. Bak. Tarmaklar. Bir sürü tarmak var burada. Bak Mini G T Chase.
Altlarda kalmış daha bir sürü bu tarz lotlar var. Al mesela burası. Bak bunlar da açılmamış. Özet olarak işin ucu kaçtı gibi. Bazıları hani duvarlara koyuyorlar arabalar, işte yüzlü raflar yapıyorlar. Mantıklı da, arabalar yandan gözüktüğü için daha güzel duruyor. Birincisi odamda duvar yok. Bu odada duvar yok. İkincisi arabalar az gibi gözükse de kocaman devasa bir duvarı kaplayacak kadar araba var. Mesela şurası örnek. Yan tarafı göstereyim gel. Şuraya geçmek için zorlanıyorsun. Bak. Yan tarafa geçtik. Burada ne varmış? Bak hiç hiç bilmem, hiç görmem. Bak bir altmış dört figürlerimiz. Bak Majorette Team Transport. Yine Bruderler. bir otuz iki ölçek, yetmiş beş tane hızlı ve öfkeli arabası tam set. Yani olayın ciddiyetini kavrayın lan. Bunlar da film araçları bir otuz iki ölçek. Jurassic Park'tan tut DeLorean'a, Optimus Prime hepsi. Şimdi konuya dönecek olursak mesela hani duvara raflar diyorlar. Buradaki yer çok büyük bir yer değil. Şu kadar bir yer. Burada mesela on tane yüzlü rafa sığabilecek kadar araba var. Düşünebiliyor musun? on tane yüzlü raf. Şu kocaman duvarın altı yüz tane araba alacağını düşün. Neredeyse iki katı bir duvara kadar sığıyor bunlar. Kinderlere değinmiyorum zaten. Ayrıca burada da kutulu majoretlerimiz var. Altta Racerverse'ler var. Onlar da açılacak. Yine farklı setler. İncelemediğimiz Japon seti var yine orada. Allah bilir ne zaman açacağız. Videonun sonuna gelmiş gibi bir şeyiz. Bir kapanış konuşması yapacağım. Çok kısa. İnsanlar ne der diye yaşamayın. Bu zaten benim artık sloganım gibi bir şey oldu. Yaşınız kaç olursa olsun. Saygı sevgi çerçevesinde istediğin her şeyi yapman lazım. Boş vakit geçirme abi. Oyun da oyna. Oynama demem. Ben de oynayacağım zaten. Ama hani gidip de yedi sekiz dokuz saat değil. Her şey tadında. Hepinize mutlu seneler diliyorum. iki bin yirmi altı herkes için mükemmel bir sene olsun abi. Herkes mutlu olunca birbirlerine sarmazlar. Boşluktaki adam birileriyle uğraşır. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Seneye görüşürüz. <laughs> iki bin yirmi altıda görüşürüz.